Merhaba, ben geldim.
Aa, iyi, sen nasılsın?
Nasılsınız çocuklar? İyiyim ben de, size bakın ne hediyeler getirdim. Ay oturun bir önce size bir şöyle bir rahat oturun, şöyle geniş geniş oturun. Oh, bir tane sana vereyim bakalım.
Anne, ama bana ilk vermen lazım.
Ben pembe istiyorum.
Pembesi var mı? Tamam, sana bir pembe verelim hemen. Aç elini. Oh, şunları yiyin böyle rahat rahat. Konuşalım, nasılsınız, iyi misiniz? Hangisini istiyorsun sen de?
İyi, sen nasılsın? Ben bunu
Hangisini istiyorsun? Mavi mi?
mavi. Gittim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Aa, bu çok güzelmiş. Bir sürü ver bize. Afiyet olsun.
Tabii veririm ya.
Ay.
Biraz siz böyle yiyin de şöyle biraz rahatlayın ya, kendinize gelin ya.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ay ne oluyor size ya? Ne oldu? Ha, şimdi tuzağıma düştünüz. Siz benimle dalga geçer misiniz? Bakın arkadaşlar ne yapacağım onlara. <laughs> Şunları tek tek yüzlerine yapıştıracağım. Bir tane şunun suratına yapıştırayım mı? Ay. <laughs> Sonra bunun da yüzüne bir tane yapıştırayım şöyle. <laughs> Aman uyanmasınlar ya. Ay. Şöyle yapayım, bir tane daha yapıştırayım şöyle suratına. Hop. Çok komik ya. <laughs> Şimdi sana bir tane burnuna yapıştırayım. <laughs> Bir tane de gözlüklü bunun burnuna yapıştırayım. Bunun burnu da ne kadar küçükmüş ya. Nasıl sığdıracağım ben böyle şeyleri? Ah, hmm, şunun suratına bak. Memilesi surat. Şuna da böyle şey yapayım. Ha. Şöyle gülmeyen yüz yapayım. Ha, bu da hep canı tatlı istiyor. Bunun suratında şöyle ha, böyle dil yapıyor. <laughs> Ay şunun yüzüne de gözlüklü. Ay, bunun yüzüne de şunu yapayım ya. Ay şunu, ay elime yapıştı ya. <laughs> Şöyle yapayım. Şunu da şöyle yapayım. Bunu da böyle yapayım. Doldurayım yüzlerini böyle dolsun, her tarafları dolsun bunlardan. Evet, şunu da yapıştıracağım. Bunu da yapıştıracağım. Her tarafları dolsun. Ay çok güzel duruyor ya. Bayıldım ya. Ben bu işe artık hep böyle şeyler yapacağım bunlara ben ya. Şuna bak. Paylançoya döndü. <laughs> Ay uyanıyor mu ne? Ay. Ah neyse uyanmıyormuş. Ay şuraya da yapıştırayım. Ay şuna bak, maymuna döndü. <laughs> Çok güzel ya. Oo, siz benimle dalga geçer misiniz? Bana şekerlerinizi paylaşmadınız. Ben de size böyle yaparım işte. Al bakalım. <laughs> Ay.
Şöyle şunların hepsini, hepsini yapıştıracağım. Hepsini yapıştıracağım. Tipsizler sizi. Hmm. Şöyle çıkartayım. Hmm. Hmm. Şunu da yapıştırayım. Şöyle her tarafınıza yapıştırayım. Ay. Ay. Ay uyanıyor mu ne? Ay şunları yapıştırayım, kaçayım hemen. Ay uyanıyor zannedersem. Ay kaçayım kaçayım.
Maymuna dönmüşsün. Bu ne çok tatlıymış. Palyaço oldu. Sensin palyaço. Getir, ne oldu yüzüme? Aa, sivilce mi yoksa? Seninki gülüme sivilcesi. Aa hadi. Benimki sıkıydı mı? Anne! Anne! Aa! Anne!
Kızım ne oldu? Ay bu suratınızın hali ne böyle?
Anne komik değil.
<laughs> Ay çok komik ya. Kim yaptı bunu? Birbirinizi boya yoksa yapışkan mı yapıştırdınız birbirinize?
Hayır biz yapmadık.
Kim yaptı böyle ya? <laughs> Çok komiksiniz ya.
Bilmiyorum.
<laughs> Ay Nergis nereden geldi bunlar suratına bak. Gülen suratın her hali var. Gözlüklüsü, gülen yüzü. Bu ne dil çıkartmış.
Bak.
Niye böyle bir şey yaptın Zeynep ablana? Abla yapmış ya.
Çok tatlı.
Bu ne? Ay çok güzel olmuşsunuz ya. Nereden aklınıza geldi bu fikir böyle?
Aa. Anne biz yapmadık diyoruz.
Kim yaptı?
Bilmiyorum. Anne şunları gözümüzden çıkartsana.
Ay çıkartırım tabii.
Aa, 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 aa,
Ay çık çıkmıyor bu. Aa seninkini çıkartayım. Aa çıkmıyor. Ne oldu? Ne yaptınız siz böyle?
aa.
Ay ne oldu? Bana bir anlatın başından. Başından anlatın.
Bir tane cadı vardı. Hatırlıyorum. Anne ilaç şeklinde şeker verdi bize. Biz yedik, uyuduk. Uyandıktan sonra Zeynep ilk beni uyandırdı. Sonra bir baktık. Komik.
Ay bu komik halinize. Ay çıkmıyor da ya. Ne yapacağız acaba? O şekerler nereden geldi acaba?
Burada, burada.
Şekerler çıkmıyor ya. Şuna bak. Dur seninkini çıkartayım. Ay şimdi siz biraz oturun şurada. Oturun. Şimdi bana baştan anlatın Nergis. Baştan anlatın. Hadi. Anlat ne oldu?
Anne.
Heh, nasıl bir şeker bu?
Anlatıyorum. Şeker ilaç gibiydi. Böyle kap, böyle bir ince bir şeydi.
Ay nerede acaba bu şeker mi kap?
Arayak mı?
Arayayım belki burayı bir, yer, bir yere bırakmış. Ah buldum Nergis. Ay Nergis şunu al şunu hemen yiyin.
Ben ben mavi
Uyuyun. Sonra tekrar çıkar belki bunlar.
Mavi istiyorum.
yemiştim.
Mavi mi yemiştin? Al.
Evet.
Hemen mavi ye. Ay inanmıyorum ya. Böyle şeyler yapmayın çocuklar ya. Herkesten her şey yenir mi? Mavi mi? Al mavi sen de. Bak yavaş yavaş yiyin. Uyuyun. Tekrar gitsin bunlar. Of, nereden geldi başımıza böyle şeyler ya? Çıkmıyor kızım ya çıkmazsa gene. Ay uyuyakaldı o.
Ay o da uyudu. Ay dur bakayım çıkıyor mu? Ah, oh çıkıyor ya. Çıkıyor çıkıyor ya. Oh be. Ay Nergis çıkıyor. Nergis. Nergis. Nergis uyan. Heh, çıkıyor kızım. Zeynep çıkıyor. Çıkıyor mu? Ay çok sevindim ya. Çocuklar bakın bilmediğiniz kimseden bir şey yemeyin diyorum. Hala yiyorsunuz ya. Şunları çıkar, çıkartın şunlardan kurtulun hemen. Ne bunlar böyle ya? Nereden geldi bunlar? Hemen kurtulun bunlardan. Hemen. Evde böyle şeyler istemiyorum çocuklar. Kimseden de bir şey yemeyin, tamam mı? Arkadaşlar sizler de kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.